Muharip uçak geliştirmesi projesidir ki bu Türkiye'nin kendi milli muharip uçağını yapma projesidir. Daha önce bu konuda prensip kararına varılmıştı. Şimdi ön tasarım aşamasına geçilmesine karar verildi.
Yılın ilk Savunma Sanayi İcra Komitesi ilk kez Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığında toplandı. Toplantı yaklaşık 5 saat sürdü. Milli Savaş Uçağı için karar alındı.
İnşallah en geç 4 yıl içinde ön tasarım aşaması da tamamlanacak ve buradan büyük bir gururla halkımıza ifade etmek isterim ki hedefimiz 2023 yılında Milli Muharip Uçağın ilk prototip üretimini gerçekleştirmektir.
Başbakan Davutoğlu projenin tamamen özgün Türk modeli olacağını da söyledi.
Bu tamamıyla özgün bir Türk modeli olacak. Yani herhangi bir daha önceki uçaklardan imitasyon ya da uçaklardan etkilenme değil, özgün ve bizim tercihlerimizin, gerekliliklerimizin öne çıktığı bir model olacak.
Şeyde efendim, projenin ilk safhasında 3 tane seçenek vardı da onlardan biri tamam.
Evet. En güçlü seçenek üzerinde duruyoruz. Çift motor esas olmak üzere.
Uzun menzilli füze savunma sistemi konusundaki çalışmalar da toplantıda ele alındı.
Bütün üç firmayla da görüşmeler sürüyor. Savunma Sanayi Müsteşarlığımız bu konuda son gelen tekliflerde yapılan revizyonları bize aktardılar. Bizim oradaki önceliklerimiz bellidir. Mutlaka teknoloji aktarımı, yerli üretim payının en maksimum düzeyde olması, süre, maliyet, bunlar temel kriterler. Şimdi son gelen bazı teklifler söz konusu oldu. Daha önceki tekliflere yapılan revizyonlar söz konusu oldu. Bütün bunları biz değerlendirdik ve görüşmelerin bir süre daha devam etmesine karar verdik.
Başbakan Davutoğlu, hava kuvvetlerinin modernizasyonu konusunun da ele alındığını söyledi. Daha önceden 2 sipariş verilen F-35 uçaklarından 4 tane daha alınması yönünde karar aldıklarını da açıkladı.
Bu F-35 bildiğiniz gibi en gelişmiş yeni nesil uçaklardır. Hava kuvvetlerimizin kapasitesi bu anlamda en üst düzeyde yenilenecek. Özellikle hava kuvvetlerimiz bağlamında ve nakliye bağlamında bizim için çok büyük önem taşıyan bir husus. 6 adet daha önce alım kararı verdiğimiz 6 adet ağır yük helikopteri Chinook tipi CH-47F Chinook tipi ağır yük helikopterlerinden bir 6'ya ilaveten 5 adet daha alınma kararı verdik.
Toplantıda Milli Piyade Tüfeği'nin seri üretime geçilmesi de kararlaştırıldı.
Şimdiye kadar aslında tamamlaması gereken bir proje konusunda da önemli bir karar aldık. Bu da Milli Piyade Tüfeği MPT-76 projesinde seri üretime geçme kararı verdik. İlk aşamada 35 bin Milli Piyade Tüfeği üreteceğiz. Bunun için gerekli kararlar ve şimdiye kadar yapılmış olan çalışmaları değerlendirdik ve bu konuda seri üretime geçme kararı verdik.